Arkadaşlar, bugün size nasıl komut bloğu çağrıldığını göstereceğim. Durun hemencik atayı, yoksa komut bloğu gelmez yer olmadığı için. Hemencik gelelim. Üstteki arama kısmına arkadaşlar, ama hileleri açmanız lazım. Bakın hepsini, ama bakın hepsini açmanız lazım. Tamam, bakın üstte geliyorsunuz. Açtınız mı hepsini? Heh, tamamdır, bakın. Aşağı kaydırın. Şu şeyde şöyle böyle şöyle şeyler görürseniz açmışsınızdır hepsini. Ama görmediyseniz açmamışsınızdır. Böyle illa paralı olması gerek değil. Bakın geliyorsunuz şuraya. Bakın şuradaki yan şeyli gibi nokta şey falan yazıyorsunuz. Tamam mı? Bakın üstü zaten yanda yazıyor. Gönder. Ve geldi. Bakın komut bloğu. Böyle şekilde komut bloğunu çağırabilirsiniz. Bakın koyuyorsunuz. Altta zaten yani komut girin şu ne dersiniz? Bakın geliyorsunuz. Şurada var ya şu. Bakın AB'lerden şuradaki tuşlara tıklıyorsunuz. Bu A. Benim hiç arkadaşım şu an olmadığı için çağıramıyorum hiçbir şey. Bitti. Bu kadar.